Merhaba arkadaşlar. Bosch bulaşık makinası 4 programlı. Kullanım hakkında kısaca bilgi vereceğim. Açma kapama düğmemiz. Buraya bastığımız zaman kapanıyor. Gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Tekrar bastığımızda açılıyor ve program başlıyor. Hangi programdaysa o programda yıkama yapacak. Şimdi programı iptal etmek için şöyle yapıyoruz. Kapatıyoruz. Reset düğmesine getiriyoruz. Açıyoruz. Bekliyoruz az. Orada 0 yazdığı zaman programı iptal ediyor. Önce içerisindeki suyu boşaltıyor makine. Daha sonra hafızasındaki programı siliyor ve programı iptal ediyor. Şimdi yeni program vermek için kapatıyorum. Örneğin burada sadece durulama yapar. Yani ön yıkama programı. Oraya aldım ve bastım. 14 dakikalık bir program bu. Program süresi de ekranda yazdı. Şuradaki zaman geciktirme düğmesi. Buna bastığımızda daha geç çıkar. 1/2 düğmesi de normal aldığı suyun yarısı kadar suyla yıkama yapar. Eğer az bir bulaşık varsa ve bulaşıklar temizse o zaman 1/2 düğmesini kullanabiliriz. Farklı bir şu anda 14 dakikalık programda başlattık. Yine suyu alıyor. Sorun yok. Şimdi tekrar programı iptal ediyorum. Bu programı iptal etmeden bir sonrakine başlatamayız. O program bitinceye kadar ya bekleyeceğiz ya da bu şekilde iptal edeceğiz. Şu anda iptal işlemini gerçekleştirdik. 50 derecelik programa getiriyorum gündelik bulaşıklar için. 156 dakikaymış. Bunda da açtıktan sonra yine bekliyoruz. Evet, kullanım bu şekilde.